Seyrinde bir şehre vardım.
Niğde. Hititler devrinde Niğde bölgesi Nakita isimli bir yerleşme merkeziydi. Zayıf bir rivayete göre de Niğde ismi ilk çağ isimlerinden Kadina'dan gelmektedir. İslam müelliflerinin eserlerinde ise Niğde için Nekida, Nekide olarak bahsedilir. Bu kelime zamanla Nikede şeklinde telaffuz edilmiş, Selçuklular bu şehre Nigde ismini koymuşlardır. Zamanla isim Niğde şeklini almıştır.
Seyrinde bir şehre vardım.
Ordu. Ordu ismi Türklerin bu bölgeye geldikleri tarihten itibaren kullanılmaya başlanmıştır. Bazılarının iddia ettiği gibi Fatih Sultan Mehmet Han Trabzon'u fethetmek için geçtiği yörede ordusu ile konakladığı için bu ad verilmemiştir. Zira Fatih Erzurum üzerinden Trabzon'a gelmiştir. Yine asayiş sağlamak için Samsun'dan gelen Osman Paşa'nın askeri birliğine dayandırılan rivayet de tümüyle yanlıştır. Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eserinde Ordu isminin manası şehir, saray, başşehir, sahil şehri olarak geçer. Bu duruma göre Hacı Emir Bey İbrahim'in oğlu Bayram Bey tarafından kurulan eski pazarın o günkü adı şöyledir. Bölüki Niyabeti Ordu, B ismi Alevi. Buradaki Alevi bugünkü manasında kullanılmıyor. Bir cemaat, bir sülale anlamında kullanılıyordu. Keza Kaşgarlı Mahmud'un yazdığı Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserde ordu bir yere yerleşmek, Hakan'ın yurdu, ordulanmak gibi anlamlara geliyor. on beşinci asır başında Eskipazar'da bu adla kurulan Ordu kazası günümüzde de aynı adını korumaktadır. Resmi kayıtlarda Eskipazar yerleşmesinin adı Bayramlı, Bayramlu Mea İskefsir, Behramşah, Behramlı, Eyaleti Behram, Ordu Bayramlı Eyaleti şeklinde geçmektedir.
Seyrinde bir şehre vardım.
Rize. Rize ilinin adıyla ilgili olarak değişik görüşler ileri sürülmüştür. Yunanca pirinç anlamına gelen Risos kelimesinden geldiği düşünülür. Yörede bol pirinç yetiştirildiği için ve kent yakınlarından geçen çaya Risos adı verildiği için şehir bu isimle anılmıştır. Bir diğer rivayet ise dağ eteği anlamına gelen Rumca Rıza kelimesinden geldiğidir. Osmanlıca'da ise Rize ufak kırıntı, döküntü anlamına gelir. Ayrıca Erzincan'ın Sakalar dönemindeki Eriza olan adının başındaki E sesinin düşmesiyle adaş olarak Rize içinde kullanıldığı ifade edilmektedir.
Seyrinde bir şehre vardım.
Sakarya.
Sakarya iline adını veren ırmak eski dönemlerde en önemli Frig tanrılarından olan Sangari'nin adını taşıyordu. Bu ad Helenistik çağda Sangarios biçimine dönüştü ve uzun yıllar bu şekilde kullanıldı. Sangarios adı sonraki yıllarda dönüşüme uğrayarak Sakarya biçimini aldı. Eskişehir'de bulunan antik Sangia şehrinden çıkan kaynak suları Sakarya Nehri'nin kaynağını oluşturuyor. Nehre ise bu antik kentin adının verildiği düşünülüyor. Bu isim önce Sangarios, sonrasında ise saldırgan manasına gelen Zakaryon'a dönüşmüş. Bir rivayete göre de Sakardede isimli ermiş biri Sakarya Nehri üzerindeki köprüden geçmek ister ve parası olmadığı için geçemez. Bunun üzerine Sakardede dua eder ve nehrin yönü değişir. Nehre de Sakardede'nin ismi verilir. İl merkezi olan Adapazarı ise Orhan Gazi'nin kumandanlarından Konur Alp tarafından Tığcılar ismiyle köy olarak kuruldu. Sonradan Sakarya'nın iki kolu arasında bir ada durumunda olduğu için Adaköy ya da Ada Karyesi olarak anıldı. Pazar kurulduğundan dolayı da Adapazarı dendi.
Seyrinde bir şehre vardı.
Samsun. Samsun adının Yunanca Amisos kelimesinden gelme olduğu ileri sürülmüşse de bu kelimenin kökeninin eski Yunan öncesi döneme dayandığı daha kuvvetli bir ihtimal. Söz konusu kelimenin Yunanca olmayıp Palaskça olduğu bugün Yunan tarihçileri tarafından da kabul ediliyor. Amisos adının bölgeye deniz yoluyla gelen Yunanlar tarafından verilmeyip Amasya gibi Anadolu menşeli bir kelime olduğu ihtimali daha ağır basıyor. Roma İmparatoru Pompeius milattan önce altmış dört yılında Amisos'a geldiği zaman şehrin ismini Pompeiopolis'e çevirmişse de bu isim kalıcı olmamış ve Amisos adı bundan sonraki dönemlerde de geçerliliğini korumuş. Bugün kullandığımız Samsun adının ortaya çıkışı Türklerin buraya hakim olmasından sonra. on ikinci ve on üçüncü asırlardaki Türk kaynaklarında Samsun ismi kullanılırken aynı yıllardaki Batı kaynaklarında ise Sampson adı kaydedilmiş. Gerek Samsun gerekse Samson kelimelerinin Amisos'tan türetildiği şüphesiz. Osmanlı dönemi kaynaklarında ise yazılış farkları olsa bile Samsun kelimesinin kullanıldığı görülüyor. Ancak bu dönemde şehrin adı Samsun olarak anılmakla birlikte sancak adı olarak Canik kullanılmış. Cumhuriyet döneminde idari düzenleme ile vilayet haline getirilen şehir günümüzde de Samsun adı ile anılmaktadır.
Seyrinde bir şehre vardı.